Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün önümüzde noodle ve yanında da şinitzel var arkadaşlar. Ve tabii ki yanında kolamız var.
Evet arkadaşlar, biz ilk kez bu kanalda noodle ve şinitzel ikisi bir arada yiyoruz.
Evet. Aynen. Yani noodle ve şinitzel neden yememiştik bilmiyorum ama arkadaşlar gerçekten.
Yani biz bu kadar video çektik.
Evet.
Bunları yemek nedense hiç aklımıza gelmedi.
Gerçekten arkadaşlar hani çok leziz duruyor şu an.
Bugüne kısmetmiş. Evet, bugün böyle bir mukbang yapalım dedik arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kesinlikle videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugün yine başımızdan geçen bir olayı anlatacağım, sizlerle paylaşmak istiyorum.
Evet. Ama hayatımda yaşadığım en şok olaylardan birisidir, haberiniz olsun.
Evet. Yine arkadaşlar günlerden bir gün.
Hı hı.
Biz Barış'la yine çıkmışız geziye.
Evet.
Alışveriş yapacağız, gezeceğiz, tozacağız. Neyse.
Ve o zamanlardaydı nasıl söyleyeyim? Sonraki hafta falan bayramdı herhalde yani.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Yani biz aslında daha çok bayram alışverişi için çıkmıştık seninle ben.
Hı hı.
Çıktık neyse, mağazaları dolaşıyoruz arkadaşlar. Birkaç mağaza dolaştık, dolaşırken önümüze bir dilenci çıkmasın mı?
Kadın.
Bayan, kendisi erkek değil. Bir dilenci çıktı ama dilenci de arkadaşlar biraz akli dengesi yerinde değil. Geldi para istiyor benden. Para istiyor ama böyle üzerimize de yürüyerek bir para isteyiş şekli var. Yani bir tedirgin oldum. Şöyle bir kendimi geri çektim.
Arkadaşlar bir de ben o zaman küçüktüm bayağı bir.
Evet, Barış daha küçük, çok da büyük değil yani o zamanlar.
Yani bu 3-4 yıl olmuştur değil mi?
Aşağı yukarı oldu.
3-4 yıl olmuştur arkadaşlar.
Oldu.
Evet, 3-4 yıl önce. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ben de o zaman nasıldım? İşte para istiyor. Ben de arkadaşlar hiçbir zaman böyle küçükken yani şimdi tabii yapmıyorum da öyle bir şey. He, hiçbir güzel üslupla yollamamışımdır yani. Genelde arkadaşlar hani çocuk olduğum için biraz asabi miymişim acaba neden bilmiyorum ama artık.
Hırçın bir çocuk.
Evet, o zaman hırçınlığın üstündeymiş herhalde büyük ihtimal.
Aslında o... Hayır, o senin neden kaynaklanıyor dilencilere karşı? Sen dilenciden biraz tedirgin olup korkuyorsun ya.
Evet.
Ondan dolayı böyle bir hırçın davranıyor karşıdaki dilenciye karşı.
Hı hı.
Neyse.
Kadın 25 kuruş demiş değil mi?
25 kuruş.
25 kuruş dedi.
O kadarını hatırlayamadım Barış. 25 kuruş mu istemişti?
25 kuruş demiş. Benim arkadaşlar hiç unutmadığım bir anım yani bu yaştan.
Yani miktarı da hatırlıyorsun.
25 kuruş. Tabii tabii işte 25 kuruş niye istedi aslında onu anlamadım ben.
İşte aklı dengesi yerinde değil ya.
Yani 25 kuruş yüksek bir para değil çünkü arkadaşlar, onun için diyorum.
Ondan istedi.
Neyse bu 25 kuruş dedi. Ben de kadına bağırarak dedim yürü git dedim, tamam mı?
Evet. <laughs>
Ama küçüğüm yani şimdi bak, küçüğüm, onu göz önünde bulunduralım.
Evet.
Arkadaşlar kadına ben böyle yürü git falan dedim ya. İşte el mel yaptım, bayağı küçüğüm tabi.
Kadın ondan sonra arkadaşlar baktı yüzüme böyle bir 10 saniye.
Evet.
Yahu kadın yemin ederim size böyle ağzında biriktirip biriktirip. Ya yüzüme bir tükürdü kadın, yemin ediyorum size arkadaşlar.
<laughs>
Yüzüme bir tükürdü ve sonra koşarak bir kaçtı. Ama şöyle bir şey, şimdi yan yanayız tamam mı? Yani kadın tükürdü derken aslında bildiğim balgam attı, kustu yani üstüme. Yani anlatmak tabi biraz iğrenç ama arkadaşlar.
Evet, evet, o gün çok
Kimin başına acaba böyle bir şey geldi? Tanımadığı biri gelip böyle yüzüne kusup gitti acaba? Yani arkadaşlar hani gene bana şey yaptı da zaten. Of, ben annemin elinden tutuyorum.
sana kızdı. Benden çok sana kızdı.
Yani arkadaşlar ama var ya bir tükürmüş yüzüme. Ondan sonra yüzümü zaten böyle ıslak oldu tamam mı? Bayağı ama kustu bildiğin yani.
Evet.
Ondan sonra şu arka mağazada olay mağazanın önünde oluyor arkadaşlar. Biz mağazanın önündeydik işte, girecek miydi ne?
Evet. Hepsini bu mağazanın önünde yaşadık bu olayların hepsini.
Mağazadaki kasiyerler falan da <laughs> orada çalışanlar arkadaşlar meğer bizi izliyorlarmış.
Hmm.
İşte ne yapıyor falan filan, işte biz de orada dövüşüyoruz. <laughs> Yani arkadaşlar en son şeyden baktım mağazadan kasiyerler şey getirdi, peçete getirdiler bize.
<laughs>
Peçete getirdiler de sağ olsun yüzümüzü sildik yani ama öyle böyle değildi gerçekten. Yani bildiğin şok olmuştum ya. Kadın bir de bir kaçtı arkadaşlar. Kaçış o kaçış yani. Böyle çuval gibi bir şey vardı, neyse bir değişik bir şeydi.
Kadın kaçtı ama kadını ben şöyle biraz gözlemledim. Bir baktım nereye gidiyor.
Ha bir şey daha yaptı o sonrasında.
Hayır, ileride banklarda insanlar oturuyor. Gitti onlardan da para istedi. Onlar da vermediler ya, aynı tarz istedi onlardan da.
Sanki alamadı. Evet.
Onlar da vermeyince onların da üzerine yürüdü. Hatta birkaç kişi tükürdü.
Hayır, tükürdü mü?
Onların da üzerine tükürdü.
Yeni hatırladım.
Hatta oradan bir kişi kalkıp bunun üzerine yürüdü. Yani kadını neredeyse dövecekti, araya girenler oldu. Orada oturan insanların da yüzüne tükürüyor.
Evet.
Kadında yüze tükürme huyu var.
Ya arkadaşlar. Çok değişikti ya. Yani bildiğim bir dilenci terörüne şey olduk ama tabii bende de biraz suç var ama. Ama kadın şimdi herkese tükürüyordu. O da sıkıntı yani şimdi.
Ama ben zannettim ki sadece Barış hani fevri davrandı diye Barış'a bu hareketi yaptı.
Hı hı.
Yok, baktım gitti ileride.
Sen niye gidip yakalamadın?
He?
Sen?
Ya ben öyle şeylerden çok korkarım arkadaşlar. Hele bir de biraz da aklı dengesi de yerinde değilse ben tedirgin oluyorum açıkçası. Yani uğraşmıyorum.
Evet.
Gitsin diyorum, bir an önce yanımdan uzaklaşsın diyorum.
Yani arkadaşlar kadın yüzümüze <laughs> tükürüp bildiğin böyle yürüye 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 gitti.
Çünkü ben baktım ki bunun aklı dengesi yerinde değil. Hani akıllı bir şey olsa yine bir iki bir şey dersin de.
Evet.
Aklı dengesi yerinde de olmayınca insan bir şey oluyor, tedirgin oluyor.
Ya işte küçük olduğum için arkadaşlar annem de korkmuş. <laughs>
Ben zaten korkarım. Hemen o tarz şeyden korkarım.
Yani arkadaşlar aynen küçük olduğum için öyle bir anımız vardı gerçekten. Sizin arkadaşlar böyle bir şey geldi mi? Yani başınıza. Tanımadığınız biri gelip sokağın ortasında bildiğiniz yüzünüze böyle tükürdü mü?
Evet.
Ve kaçtı mı? <laughs> Lütfen yorumlara yazın. Büyük ihtimal bunu ben tek ben yaşamışımdır bunu.
Bence eminim birilerinin de başına gelmiştir. Yani bu sadece bizim başımıza gelmez.
Değil mi?
Çünkü dışarıda o tarz dilenciler çok var.
Evet.
Keşke ama ben de öyle demeseymişim ya.
Evet. Yani bu belki ona sinirlendi zaten. Sen biraz sinirlendin ya. O isteyince, istediği miktar da küçük bir miktar olunca ondan mı acaba çok fevrileşti, yükseldi?
Evet. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. 25 kuruş dedi ama annem zaten verecekti onu. Kadına ben küçüğüm zaten. Hani olay 25 kuruş değil, annem zaten verirdi de o kadına ben olmasam.
Ben veriyorum zaten.
Ya annem verecekti zaten. Ben <laughs> o vermeden direkt yürü git bağırınca kadın bildiğin yüzümüze şey yapmıştı yani.
Kadın da hemen tepkisini gösterdi fazlasıyla.
Aynen. Güzeldi gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar mağazadan sağ olsunlar. Peçete falan getirdiler, yüzümüzü silmiştik. Bir de
<laughs> Hem komik hem sinir bozucu bir durumdu o gün.
ya mağaza çalışan da peçete getirmiş. Güle güle peçete getiriyor bize.
Evet, onlar da <laughs> onların da komiğine gitmiş.
Böyle yapıyor. Buyurun diyor, yüzünüzü silersiniz.
Hmm.
Onlar da arkadaşlar bayağı güzel bizi izlemişlerdi valla.
<laughs> Böyle bir film izler gibi oturmuş bizi izlemişler orada.
Aynen aynen. Gerçekten bizim dilenciyle neyimiz bir diyalogumuz.
Olan mücadelemizi izlemişler.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir anımızı paylaşalım. Sizlerle paylaşmak istedik.
Evet.
Zaman zaman böyle başımıza gelen ilginç anılar oluyor. Onu da böyle sizlerle paylaşmayı seviyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.